Kitchen for Life kanalıma hoş geldiniz. Bugün kekik sulu pişi yapıyorum. Öncelikle büyük bir çay bardağını suyla doldurup cezveye alıyorum. Üzerine 2 tatlı kaşığı kekik ekliyorum ve kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Cezveyi ocağa alıyorum. Kekik suyum kaynadı. Kaynayan kekik suyunu süzgeç yardımıyla kaseye süzüyorum. Kekik suyunun üzerine kaseye tuz ekliyorum. Ardından spatula yardımıyla karıştırıyorum. Ve üzerine azar azar un ilave ediyorum. Ben bu tarif için yaklaşık 1,5 su bardağı un kullandım. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hamuru elle yoğuruyorum. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Hamurun kıvamı videodaki gibi olmalı. Tezgaha un serpiyorum. Hamuru tezgaha alıyorum ve biraz üzerine bastırıyorum. Ardından tekrar un serpiyorum ve oklava yardımıyla hamuru açıyorum. Bildirim zilini açarak videolarımdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Videolarım hakkında aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda bana sorabilirsiniz. Bir bardak yardımıyla hamuru videodaki gibi kesiyorum. Videolarımı beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan videolarımı paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Kalan hamuru toparlıyorum ve tekrar açarak aynı şekilde hamura şekil veriyorum. Siz değerli takipçilerimin beni nereden takip ettiğini merak ediyorum. Yorumlarda beni hangi şehir ya da ülkeden takip ettiğinizi benimle paylaşabilirsiniz.
Beni bu video ile tanıdıysanız kanalımı ziyaret ederek diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Çok kolay ve bir o kadar da lezzetli olan bu tarife mutlaka bir şans vermenizi öneriyorum. Özellikle çocuklar bu tarifi çok severek tüketiyor. Kekik sulu pişilerime şekil verdim. Tavayı ocağa alıyorum ve bolca sıvı yağ döküyorum. Ardından ocağı açıyorum. İyice kızan yağa hazırladığım pişileri atıyorum. Balon gibi kabaran pişimi maşa yardımıyla ters çeviriyorum ve pişirmeye devam ediyorum. Pişiyi tabağa alıyorum. Diğer pişileri de aynı şekilde pişiriyorum. Evde olan malzemelerle değişik ve lezzetli yemekler yapmaya çalışıyorum. Kanalımı ziyaret ederek bu tariflere ulaşabilirsiniz. Videolarımdaki tariflerimde püf noktaların tamamını paylaşıyorum. Videolarımın tamamını izleyerek püf noktalara ulaşabilirsiniz. Evinize habersiz gelen misafirler için pratik olarak bu tarifi yapabilirsiniz. Dilerseniz bu tarifi kahvaltılar için yapabilir, dilerseniz de aperatif olarak tüketmek için yapabilirsiniz. Kaseye 4 yemek kaşığı yoğurt koyuyorum. Özellikle evime gelen misafirlerin çocukları bu tarifi çok severek tüketiyor. Yoğurdun üzerine 1 yemek kaşığı mayonez ekliyorum. Pürüzsüz kıvam alana kadar çırpıyorum. Yoğurdun üzerine kırmızı toz biber ekliyorum.
Sırayla yoğurda kekik ve nane ekliyorum. Dilerseniz yoğurdu farklı baharatlarla lezzetlendirebilirsiniz. Kekik sulu, balon gibi kabaran pişilerim hazır. Bu tarifi denediğinizde daha önce neden bu tarifi denemediğiniz için pişman olacaksınız. Bu tarifin tadı damağınızda kalacak. Özellikle renginin yeşil olması çocuklara daha cazip gelecek ve bu sayede daha çok yemek isteyecekler. Pişileri yoğurda bandırarak tüketiyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Afiyetle kalın.